Evet hocam, Risale'ye gelelim mi?
Gelelim.
Evet. Ortada daha önceden çok yani mahdut bir çevrenin bildiği ancak Mustafa İslamoğlu'nun Düşün Yayıncılık'tan olsa gerek. Evet, Düşün Yayıncılık'ta basılmış ve neşredilmiş olan neşir tarihi, evet, birinci baskı Nisan 2012. Bende bulunan baskı birinci baskı ve Nisan 2012.
Gerçi bu İslamoğlu'nun eserlerinde hangi baskı hangi tarihte buna çok itimat etmek de doğru değil. Geçenlerde bir hadise oldu, onu da sırası düşmüşken anlatayım. Bizim Darülhikme mail grubunda bir şey oldu. Birisi mail bu meal hakkında bir yazı yazmış. Bakara suresinde geçen وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ ayetinin mealiyle ilgili olarak demiş ki Mustafa İslamoğlu şey diyor, direnerek ve dik durarak Allah'tan yardım isteyin. Bunu ben de şeyde yazmıştım, Rehle'deki bir yazıda yazmıştım.
Salat kelimesi, evet. Dik durmak.
Sonra bir başkası cevap verdi buna. Hayır dedi, yanılıyorsunuz, öyle demiyor. Meal benim elimde, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin diyor. Öbürü cevap veriyor, hayır benim elimde meal, direnerek ve dik durarak diyor. Sonra ben müdahil olmak zorunda kaldım. Şu meali bir getirin bakayım dedim, nedir? Getirdiler meali. Ağustos 2009 yanlış hatırlamıyorsam. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin diyor. Ağustos 2009 birinci baskı.
Evet.
Sonra bendeki meale baktım. Hayır, direnerek ve dik durarak Allah'tan yardım isteyin diyor. 2008'in Nisan ayı muhtemelen, yanlış hatırlıyor olabilirim ama 2008 olduğu kesin. İkinci baskı.
O da ikinci baskı, o da ikinci baskı.
Hayır. 2008'e ait olan ikinci baskı, 2009'daki birinci baskı.
Hı. Allah Allah. Nasıl oluyor öyle?
<laughs> İşte bilmiyorum. Onun için dedim ki bu baskı tarihlerine falan pek itimat etmeyin.
Evet.
Oralarda bir takım Ali Cengiz oyunları olabiliyor.
Evet, Mustafa.